Japonya'dan Ankara Üniversitesi'ne ödül. Japonya Dışişleri Bakanlığı tarafından üniversitemiz Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'na verilen iki bin yirmi yılı Japonya Dışişleri Bakanı Ödülü, Japonya'nın Türkiye Büyükelçisi Suzuki Kazuhiro tarafından rektörümüze takdim edildi. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Japonya'nın Türkiye Büyükelçisi Suzuki Kazuhiro'yu konutunda ziyaret etti. Ödül töreni öncesinde iki ülke arasında yapılabilecek işbirliği imkanları üzerinde fikir alışverişinde bulunuldu.
外国との友好親善に寄与し、その功績、顕著なものがあります。ここに深甚なる敬意を表するとともに表彰します。れいわにねんじゅうにがつついたち、外務大臣、茂木敏充。
Berat, Ankara Üniversitesi Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'na Türkiye'de Japonca eğitiminin gelişmesi için gösterdiğiniz gayretler ile ülkelerimiz arasındaki dostluk ilişkilerine katkılarınız ve üstün hizmetlerinizden dolayı en derin saygılarımızı sunarız. Bir Aralık iki bin yirmi, Motegi Toshimitsu, Japonya Dışişleri Bakanlığı.
Tebrikler.
Teşekkür ediyorum.
Ziyarete Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Levent Kayapınar ve Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı öğretim üyeleri de katıldı. Hediye takdimi ve anı fotoğrafı çekiminin ardından Rektör Ünüvar şeref defterini imzaladı.